5. Sınıf Matematik 1. Dönem 1. Yazılı Hazırlık Çalışması'na hoş geldiniz. Yazılımız Maarif modeline uygun olarak hazırlanmıştır. İlk sorumuz, doğruların birbirlerine göre durumlarını alttaki tabloya yazınız diyor. Şimdi burada D, M, F ve G doğrularımız var. Şimdi bunların durumlarına bakalım. Şimdi ilk olarak ne istiyor bizden? Kesişen doğruları istiyor. Kesişen doğrular iki doğrunun bir noktada birbirine değmesiyle oluşan doğrulardır. Mesela burada ne var? M ile F şurada bakın bir noktada birbirine değerek burada bir doğru oluşturmuş. D ile F yine burada birbirine değerek ne yapmış? Bir kesişen doğru oluşturmuş. Şimdi şuradakini niye almıyoruz hocam? D siyaha da değmiş burada, siyah oka da değmiş. İşte buraya geldiği zaman bunun ismi biraz daha özel bir isim oluyor. Dik kesişen doğrular olarak bakın şurada bunun dik olduğunu göstermiş. Birbirini tam dik olarak kestiği için bu doğruya biz dik kesişen doğru diyoruz. Bakın dik kesişen doğrunun işaretini şu şekilde diklik işaretiyle gösteriyoruz. Bakın buradaki şekle benziyor. Bakın şurada tabanı ve üstü nasıl kesiştiğini buradaki işaretten de anlayabiliyoruz. Şimdi M ile G burada dik kesişmiş, şuradan görüyoruz. Yine D ile G doğruları dik kesişen doğrular olarak şeklimizde yer alıyor. Paralel doğrular ise arasında da gösterdiği gibi bakın D ile M'nin şu şekilde yan yana olan ve hiçbir zaman buluşmayan doğrularımızdır. D ve M burada paralel doğrular olarak karşımıza çıkıyor. Eğer iki doğru üst üste olsaydı bunlara da çakışık doğrular diyecektik. İkinci sorumuz, yanda verilen tabloya göre AB, CD, EF doğru parçalarının boyutlarını ve birbirine eş doğru parçalarını aşağıdaki tabloya yazınız diyor. Şimdi bir doğru parçasının boyutunu bulurken ne yapıyorduk biz? Şuradaki kareye göre ölçüyorduk. Mesela AB doğru parçasına bakalım. Buradan 1 geldi, 1 de geldi 2, 1 geldi 3. O zaman AB doğru parçasının boyu 3 olacak. CD'ye baktığımızda buradan 4 birim gittiğini görüyoruz. EF'ye baktığımızda yine 4 birim aşağı doğru gittiğini görüyoruz. İşte bunlar arkadaşlar sağda, sola da, aşağıda saysak aynı şekilde olduğu için bunların ölçülerini bu şekilde belirledik. Eş olanlara bakarken EF'nin de 4, CD'nin de 4 olduğunu gördüğümüz için ikisinin boyutları da eşit olduğundan dolayı bunlara eş doğrular diyoruz. Şimdi KM ve SR'yi hesaplarken bakın buradan 1, 2, 2 tane yatayda git ilerlemiş. 1, 2, 3, 4 tane yukarı doğru ilerlemiş. Bakın 2, 4 veya 4'e 2 bu şekilde bir yataylık verirse diğer doğrumuz buna eşit olacaktır. Şimdi yatayına bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 4 tane bakın yatayda ilerlemiş.
4 tane yatayda ilerlemiş. Aşağı doğru baktığımızda 2 tane burada ilerlemiş. Yani 4'e 2, 4'e 2 olmuş. O zaman bu ikisinin boyutları da birbirine eşittir. KM, SR'ye eşittir diyoruz. Yatay olanlara dikkat edin. Yönünün nereye doğru önemli olduğu önemli değil. Sadece 4'e 2 ya da 2'ye 4 gibi burada olduğu gibi yatay ve düşeyde aynı mesafeyi almışsa, yol almışsa buna göre ölçüm yapıyoruz. OD 12, OD 12, şurası 12'ymiş bakın şuradaki bölümümüzü vermiş. OD 12, OE 16, O'dan E'ye kadar 16'ymış burası ve OF yine şurada 18 olduğunu bize gösteriyor. Çemberin yarıçapı 9'muş. Yani A'dan O'ya kadar olan bu bölümümüzün ise 9 olduğunu gösteriyor. Yarıçap neydi? Merkezden kenara çizilen bu doğruya biz ne diyorduk? Yarıçap diyorduk. Bakın OB de burada bizim yarıçapımız. Ama OC yarıçap değil. Çünkü bakın ta çemberin kenarına değmemiş. Çember dışında kalan parçaların uzunluklarını soruyor. Yani ben O'dan D'ye kadar 12 yapmışım. Aslında bunun yarıçapı yani şuradaki bölümü 9'muş. O zaman 12'den 9'u çıkartırsam şu dışarıda kalan parçanın boyutunu bulur muyum? Hemen çıkartıyorum. 12 eksi 9'dan 3 birim burada bir mesafemiz var. OE'ye geliyorum. Burada 16'dan 9'u çıkarttığımda 7 birimlik bir mesafem oluyor. Yine OF'ye geldiğimde 18'den 9'u çıkarttığımda 9 birimlik bir mesafem dışarıda kalmış oluyor. Bunları topladığımızda 3, 7, 9'dan 19 sonucunu elde ediyorum. Yukarıdaki şekillerin isimlerini yanlarına yazınız diyor. Şimdi bunların gösterilişlerini ve isimlerini yanlarına yazalım. Şimdi AB doğrumuz arkadaşlar nedir? İki tarafında ok işareti şeklinde sonsuza giden ve boyutunun ne olduğunu bilmediğimiz sonsuz olan bir parça. Bunu ne yapıyoruz? Ya şu şekilde AB olarak açık yazıyoruz ya da üstüne bu şekilde buradaki oka benzer şekliyle ok işareti koyarak yazıyoruz ve bunun doğru olduğunu belirtiyoruz. CD ise bir yerden başlamış ve sonsuza gitmiş. Bakın yönü var. Bitiş noktası yok. Burası başlangıç noktası. Başlangıç noktasını şu şekilde kapalı köşeli parantezle gösteriyorum. Bitiş noktası olmadığı için D tarafına bir şey yazmıyorum. Ya da şu şekilde gösterdiğimde üzerine buradaki şekle benzer bir işaret atıyorum. Bakın ok işareti C'de başlamış, D'ye doğru sonsuza gitmiş şekliyle gösteriyorum. Ve bunun adına da ışın diyoruz. Eğer E'de başlayıp F'de bittiyse başlangıç ve bitiş noktalarını köşeli parantezle kapatıyorum. Ya da bu çizgiye benzer bir şekliyle üstüne bakın iki tarafı kapatılmış bir çizgi çekiyorum. Bunun adına da doğru parçası diyoruz.
Yanda verilen ABC üçgeninin tepe açısı kaç derecedir? Şimdi burada iki kenarını 6 6 olarak verdiği için biz bunun bir ikizkenar üçgen olduğunu biliyoruz. Burada ikizkenar üçgenlerin taban açıları birbirine eşit olduğu için diğer açısının da burada 47 olacağını hemen görüyoruz. Üçgenin iç açıları toplamı 180 derece olacağından 180'den taban açılarının toplamını çıkartırsak tepe açısını buluruz. Yapalım. 47 2 tane vardı. 47 çarpı 2'den 94 etti taban açılarının toplamı. 180'den 94'ü çıkarttığımızda 86 sonucunu elde ettik. Bizim tepe açımız. Yukarıda verilen üçgenleri açı ve kenarlarına göre isimlendiriniz. Şimdi açılarına göre dik açılı üçgen, dar açılı üçgen, geniş açılı üçgenimiz vardı. Kenarlarına göre çeşit kenar üçgen ve ikizkenar üçgen, bir de eşkenar üçgenimiz vardı. Şimdi burada bakalım. 7, 7. Burada ne var? Bir ikiz kenarlık var. Demek ki bu üçgenimiz bir ikizkenar üçgen ve şurada 90 derece olarak belirttiği için bunun aynı zamanda bir dik açılı üçgen olduğunu görüyoruz. Burada 60, 60, 60 olarak bize iç açılarını vermiş. 3 iç açısı da 60, 60, 60 şeklinde verilmiş ise bu üçgen nedir? Bir eşkenar üçgendir. Bunun üç kenarı da birbirine eşittir. Açı cinsi olarak hepsi 90'dan küçük olduğu için dar açılı üçgendir ve eşkenar üçgen olarak isimlendirilir. Buradaki üçgenimiz 90'dan büyük bir açıya sahip olduğu için geniş açılı üçgen olarak isimlendirilir. Tüm kenarları farklı olduğu için buna çeşitkenar üçgen ismini veririz. Bakın 5, 6, 7 şeklinde farklı farklı kenarlara sahip. Evet, buradaki üçgenlerimizin isimlerini yine bulmamız gerekiyor. Soru çıkmamış. Şimdi bakalım, eğer üçgenimiz şu şekilde köşeden köşeye gelseydi ben bunun dik üçgen olduğunu hemen söyleyebilirdim. Şu şekilde burayı dik derdim. Ama burada ne yapmış bakın. Şuradaki köşesinden diğer köşesine bir gidiş yapmış. Yine alt tarafta yine köşeden köşeye şu şekilde aynı kare içerisinde yer almış. İşte bu şekilde gidiyorsa bu üçgenimizin köşesi de dik üçgen oluyor arkadaşlar. O zaman buna dik açılı üçgen diyoruz. Burada 90'dan geniş bir açıya sahip. Burada köşelere baktığımız zaman köşeden köşeye gidenden daha büyük olduğunu gördüğümüz için buna geniş açılı üçgen diyoruz.
Ve burada tüm açıları 90'dan küçük olduğu için dar açılı üçgen diyoruz. Bakın dik olsaydı şu şekilde çıkacaktı. Dik olsaydı bu şekilde çıkacaktı. Veya köşeden köşeye şu anda karenin köşelerine gidecekti. Olmadığı için buna da dar açılı üçgen diyoruz. Yanda verilen çokgenin elemanlarının isimlerini yazınız diyor. Şimdi burada bir beşgenimiz var. Kenarlarını saydığımızda 1, 2, 3, 4, 5. Beşgenimiz yeşille gösterilen çizgimiz bir köşeden diğer köşeye gittiği için bu farklı bir köşeye de olabilirdi. Şu tepedeki köşeye de gidebilirdi. Veya buradaki köşeden buradaki köşeye de gidebilirdi. Köşeden köşeye giden çizgiye köşegen diyoruz. Burada pembe ile gösterilen ve kenarlarını dolanan bu çizgilerimizin ismine kenar diyoruz. İki kenarın birleştiği kesim noktasına köşe ismini veriyoruz. Şu şekilde çokgenin içinde kalan açıya iç açı, dışında kalan açıya ise dış açı ismini veriyoruz arkadaşlar. ABCD dikdörtgeninin çevresi 128 cm² olduğuna göre özdeş çemberlerden bir tanesinin yarıçapı kaç santim olur? Şimdi bakınız burada bunun yarıçapı çapını çiziyorum bakın şu şekilde. Çapını bu şekilde ifade ediyorum. Bir tane daha çap çizdiğimde iki tane çapın aslında buradaki dikdörtgenimizin bir kenarını oluşturduğunu görüyorum. Şimdi o zaman burada bir çap var. Burada bir çap var. Aşağı doğru baktığımızda bakın aynı şekilde yine burada iki tane çapında kenarları oluşturduğunu görüyorum. Bakın dikdörtgenim aslında bir kareymiş. 4 tane burada çap oluştu. 4 de karşısında var 8 tane. O zaman bu çevreyi 8'e bölersem bir tane çapın bulabilir miyim? Hemen buluyorum. 128 bölü 8'den çapımızın boyu 16 santim çıktı. Bizden yarı çap istiyor. Bu çapın yarısını alırsam, şuradan noktadan kenara kadar olan bölümünü alırsam, yani 16'yı 2'ye bölersem yarı çapını bulmuş olurum. O da 8 santim olarak karşımıza çıkar. A merkezli çemberin yarıçapı 12. Yani şu A'nın merkezinden şuraya kadar geldiğimiz yer 12'ymiş. Yazalım hemen. Aşağısı da aynı şekilde orayı da yazalım. 12 oldu. B merkezli çemberin yarıçapı 8. B'ninkileri de yazıyorum. Bakın bu şekilde mutlaka bilgileri şeklin üzerine yazın. Çözümünüz kolaylaşacaktır. C merkezli çemberin yarıçapı 6. Bunları da yazdım. Olduğuna göre ABC üçgeninin çevresi kaçtır?
ABC üçgeninin çevresi burada verilen değerlerin toplamı değil midir? Evet, o zaman verilen değerleri topluyorum ve sonucumuz 52 çıkmış oluyor. Soruda yarıçap ve çap kavramlarına dikkat ederseniz ve verilen bilgileri şeklin üzerinde doğru bir şekilde yerleştirirseniz sonucu bulmanız daha da kolay olacaktır. Yazılımızın burada sonuna geldik. Ümit ediyorum faydalı olmuştur. Yazılıyı beğendiyseniz arkadaşlarınıza da önermeyi unutmayın ki onlar da istifade etsinler. Hepinize başarılar diliyorum. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. İyi günler dilerim.